Evet sevgili izleyenler, bir yine programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine Tahsin abiyle beraber. Evet.
Evet Ahmetciğim.
Tahsin abi.
Menemen.
Menemeni geçtik.
Heh, vallahi, <laughs> vallahi.
Anlattık menemeni. Tire Ali Ağa.
Evet. Neler oluyor Ahmetciğim Tire'de?
Evet, onlara
Neler oluyor?
önce Tire'de aşevinde arkadaşlar. Aşevindeki yenilenen görüntü vardı. Üniformalı görüntüler ve eski görüntümüzü ekrana bir Tahsin abinin yorumunu alacağım orada. Onları bir ekrana getirelim. Biz aşevini tartıştık değil mi?
Evet.
Üniformasız, eldivensiz, korumasız, bonesiz, ağızlıksız, portör muayeneleri var mı yok mu belli değil. İnsanları dedik ki bu böyle aşevinde böyle yemek yapılmaz dedik.
Çeki düzen vermişler mi Ahmetciğim? Demek ki attı, at, attığın taş bir, <laughs> yani bir yerine gitmiş.
Evet, çeki düzen vermişler.
E, teşekkür etmek lazım eğer.
Evet, şu görüntüydü Tahsin abi.
Önce bu görüntüydü. Doğru, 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 doğru.
Şu görüntüydü.
Evet, şimdi o teşekkür etmek lazım. Bak Ahmet, bu teşekkür etmesini bilmek lazım.
Evet.
Evet.
Şimdi böyle boneli, o boneli fotoğrafı da getirelim arkadaşlar. Böyle kılık kıyafetli. Biz de konuşalım, yorum yapalım.
Çok güzel. Çok çok güzel yani ben yetkililere teşekkür ediyorum işte. Program bunun için yapılır Ahmet. Uyarır. Yani aslında eleştirenleri yanlış anlamamak lazım ya. Dostlar eleştirir.
Evet.
Yani tebrik ediyorum. Bakın kurallara, kaidelere uyulmuş. Eleştirilecek hiçbir tarafı yok. Ancak buna teşekkür ederiz. Demek ki yapılan güzel şeyler takdir edilir. Yanlışı nasıl eleştiriyorsak bunu da takdir etmek lazım.
Evet, yani bu üniformalar düzelmiş.
Evet. Te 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 tebrik ediyorum.
Geliyor mu arkadaşlar üniformalar ekrana?
Ya şeye gider gibi, pikniğe gider gibi üzerinde bir kotla, maskesi yok, bir şeysi yok. O işler yapılmaz yani. Doğrusu da bu. Burada burada ben teşekkür edeyim yani yetkililere.
Evet. Biz de buradan Tire Belediye Başkanı'na teşekkür ediyoruz. Tire Belediye... Arkadaşlar verin o fotoğrafı. Hangi fotoğraf olursa verin, ben yorum yapayım. Evet.
Evet.
Tamam. Yeterli. Bu kalsın böyle ekranda. Ben yorum yapayım.
Öbürsü hiç.
Bir önceki yemek fotoğrafını getirin. Sağ tarafta maskeyle hanımefendi yemek karıştırıyor.
Vallahi güzel.
Evet.
Ha, tamam işte usul bu Ahmetciğim.
Tamam, yeterli bu.
Tebrik ediyorum. Yani demek ki almış, mesajı almış Ahmetciğim.
Evet.
Ve kurallara uygun da bir hale getirmiş. Ancak bu, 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 bu eleştirilmez.
Evet, teşekkür ederim arkadaşlar.
Buna Takdir edilir, tebrik edilir.
Evet, biz de Tire Belediye Başkanı'na buradan teşekkür ediyoruz. Bu görüntüleri bizlere e, izlettiği için, yani burada uyarılarımız, eleştirimiz demek ki yerini bulmuş.
Evet.
Bak düzeliyor.
Bulması lazım. Ahmet, bizim asli görevimiz bu yani. Biz yargılayacak değiliz ama bir, orada bir eksik iş vardı. Yapılan iş gerçekten ne, ne kesim kurallara uyuyordu ne de yemek.
Ama şimdi o kesim kurallarını da getirmesi lazım. Biz Sayın Belediye Başkanı'ndan rica edelim o tarafı da düzeltsin. İki, sorularımıza da cevap versin. Yani koyunlar nerede demiştim. O kilolu koyunlar nerede? O kilolu koyunları kim nereye götürüyor, nasıl götürüyor, niye ayır diyor, niye kayıt dışı, kayıt yapmıyorlar?
Ahmetciğim,
Bağışlanan koyunları niye kayıt yapmıyorlar?
Ahmetciğim onu da gönderir. Onu da gönderir. Bakın duyarlı, demek ki mesaj alınmış ki bakın diğer tarafta bir şey.
Ha, onu ha, on ton maya nasıl alınmış, on ton domates nasıl alınmış? Onları bize bir açıklasın. Bak bu burayı düzeltmiş.
Rama, Ramazan Ramazan yaklaş Ramazan yaklaşıyor.
Bak teşekkür ediyorum burada. Hiçbir lafım yok. Şapka çıkartıyorum burada kendisine.
Binlerce şişe birayı onu da açıklar herhalde.
Evet, onu da açıklasın. Bak iyi hatırlattım. Bak kafana takılmış.
<laughs> Vallahi.
Evet.
Evet.
Şey, biraları bir açıkla başkanım. Neden aldınız biraları? Ne için aldınız? Onları sizin ağzınızdan duymak istiyoruz. Bu programda yayınlarız. Noktasına virgülüne dokunmadan. Evet başkanım, geçen hafta sormuştuk. Halil Uslu. Belediye başkan yardımcınız mı değil mi?
Evet.
Eğer belediye başkan yardımcısıysa hangi, yani bir evranı gösterin, inanalım. Çünkü herkes belediye başkan yardımcısı biliyor. Birileri diyor ki kayıtlı değil. Üç tane başkan yardımcısı olması lazım. Bu dördüncü. Bir muallakta.
Ya başkan yardımcının yardımcısı olabilir ya.
Eğer belediye başkan yar... Ha, oluyor mu öyle?
Neden olmasın canım, Allah Allah.
Eğer başkan yardımcısı değilse, kağıt üzerinde değilse resmiyette, maaşı nereden aldı?
<laughs> Evet.
Bugüne kadar yirmi ay boyunca maaşı nereden aldı? Ne Halil Uslu'dan cevap var, ne kimseden, belediyeden tık yok. Bu hangi kalemden aldı maaşı?
Ahmetciğim sırayla belki düzeltiyorlar, izole ediyorlar, bildirirler. Acelen ne?
Evet.
Acelen ne? Bildirirler. Bakın diğer taraflarda bir ciddi bir şekilde düzen verilmiş, düzenleme yapılmış, kural ve kaideye uygun bir şekilde getirilmiş. Boneleri, maskeleri, elbiseleri.
Dere Kahve kafeteryasında bir doğum günü. Geçen hafta yorum yapıp bizi çok sık eleştiren bir arkadaş vardı. Doğum günü partisi düzenlemiş. Doğum günü partisi düzenlemiş. Ücret ödedi mi? Ödemedi mi? Normalde ücret ödemesi lazım. Belediyenin sosyal tesisi.
Belediye personeli mi?
Evet.
E canım müsaade et de orada kullansın zaten bu kamu kurumları ya.
O zaman vatandaş da kullansın abi. O da ücretsiz kullansın.
Allah.
Ne ayrıcalığı var belediye personelinin? Şimdi İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda çalışan bir personel belediyenin sosyal tesislerinden ücretsiz faydalanıyor mu?
Ahmetciğim, göremediğimiz dağ, dağın arkasında çok şeyler vardır. Kullanmıyor da bu ülke neden bakın bu, bu halde?
Çifte standart yok.
Ha.
Adalet herkese lazım.
Evet.
Adalet, millet para ödüyorsa herkes ödeyecek parası.
Belki ödemiştir.
İşte ödediyse çıkarsın ispatlasınlar bana.
<laughs> Peki, peki, peki. Vallahi senden de bir şey kaçmıyor Ahmet, gözünden kaçmıyor.
Evet, belediye başkanı sorularımıza cevap versin, ondan sonra evet. Konuşacağız ya.
<laughs>
Çok şey var yani konuşacak. Çok şey.
Evet, biraz da biraz da zaman vereceksin.
Elekt su su faturaları vardı abi, su faturaları.
Zaman vereceksin.
Su faturaları vardı.
Evet. üç yüz liraya, üç yüz küsür liraya, iki bin dört yüz lira atık su parası. Onlara da cevap verir Ahmetciğim. Onlar işte önemli olan onlar.
Ya ben bakın, ben orada yüreği olan, merhameti olan meclis üyelerine sesleniyorum abi.
Önemli onlar.
Diyorum ki evet biz burada konuşuyoruz ama siz de orada Tire halkının hakkını savunun ya. Tire halkının hakkını savunun. Deyin ki huzur evindeki başkana sorabilirsiniz sevgili meclis üyeleri. Huzur evindeki demirbaş listesi nerede?
Evet.
Bu demirbaş, eski demirbaş listesine kayıtlı eşyalar nerede? Nerede bu ya? Bu antika saatler, antika radyolar, koltuk takımları. Bir koltuk takımı vardı arkadaşlar. Bir koltuk takımı vardı. Bak abi bak. Burada geçen hafta bizi eleştiren arkadaş.
Bu da mı belediye personeli Ahmetciğim?
Evet. Bu da evet bu koltuk takımı ben belediye başkanına ve şu anda koltuğun üzerindeki kültür müdürlüğünde görevli arkadaşa soruyorum. Bu koltuk takımı nereden geldi? O bahçede, özel bahçede. Kendi bahçesi mi, arkadaşının bahçesi mi nedir? Nerede bu koltuk? Bu koltuk takımını ben huzur evinden hatırlıyorum. Ben daha önce gitmiştim oraya. Gezdim o huzur evini.
Evet.
Bu koltuk takımı oradaydı.
E, huzurevi olmadı tabii.
Ona benzetiyorum.
<laughs>
Yoksa huzur evinden yürüyüp koltuk ayaklanıp oraya mı gitti?
Yine belediye, belki belediyededir Ahmetciğim.
Burası özel mülkiyet abi. Kendi bahçesi veya arkadaşının bahçesi burası. O koltuk takımı nasıl gitti?
Şimdi şi, zim,
Şimdi bu mesele koltuk takımı değil. Mesele yüz lira, iki yüz lira, üç yüz lira, <laughs> beş yüz lira koltuk takımı değil. Mesele milletin malı. Tüy bitmemiş yetimin malı abi.
canım zimmetlidir bunların Ahmetciğim, nasıl düşürecekler?
Ben de başkana soruyorum. Başkan desin ki, çocuk desin ki ben bunu paramla aldım.
Şimdi ne var biliyor musun?
İspatlasın nereden aldığını, hangi faturayla fişle aldığını. Ben de buradan özür dileyeyim kendisinden.
Ben diyorum ki ben bu koltuk takımını hatırlıyorum. Nereden hatırlıyorum? Huzur evinden hatırlıyorum.
Peki, bu huzur, huzurevinin bahçesi olmasın o Ahmetciğim?
Oturmuştum bu koltuk takımına ben.
Olabilir de ya öyle.
Yıkılıyor abi, huzur, huzur evi falan kalmadı orada da. Onlara geleceğiz.
Şimdi Ahmet bakın zimmetli şeyler, bir heyet, bir bilirkişi gelir. Kullanımdan artık kullanılmayacaksa, eğer gerçekten deform olduysa zimmetten düşerler. Ondan sonra da onun attığı yeri bile notunu alırlar, kayıttan düşerler. Defteri vardır, zimmet derdir.
Valilikten geçti. Huzur evi valilikten geçti. Valilik teslim ederken toplu iğneyi bile tutanakla teslim etmiş midir sence?
Etmiştir. Onlar da canım şimdi alıp da götüremezler Ahmet. Onlar da
İşte ben de diyorum gitti mi gitmedi mi, ayaklandı mı ayaklanmadı mı abi orada?
ha,
Ne oldu? Radyolar ne oldu? Saatler ne oldu? Soruyorum abi, cevap yok. Koyunlar ne oldu diyorum ya. Dört ayaklı koyunlar kendi mi kaçtı? Koyunu kesmişsin. Demişsin ki kayıt yapma bunu. Buzdolabına koy. Sen ne anlarsın abi bundan?
ne mi anlarım? Vallahi ben zaten Ahmet bir şey anlayamaz oldum ben şu ortamda. Bakın şu gelen ihbarlara, belgelere baktığı zaman ben, ben artık ben bir şey anlayamıyorum.
Belgeler, bilgiler, fotoğraflar.
Gerçekten anlaşılmıyor yani. <clears throat> Vallahi arkadaşlar şimdi bu yazan çizenler önce bakın biz vazifemizi yapıyoruz. Gelen ihbarların bir değerlendiriyoruz, kamuoyuyla paylaşıyoruz. Kendine çeki düzen versin diye yapıyoruz. Yani kimseyle falan meselemiz yok. Tire Belediye Başkanı adayı değiliz veya muhalifi değiliz. Yeter ki güzel şeyler yapsın, takdir de ederiz, teşekkür de ederiz. Gerçekten kalıcı olan eserlerdir. Zaten bu kurumlar hizmete araçtır ya Ahmet. Siyaset bunun için yapılır.
Ya dört buçuk, dört bin beş yüz liranın hesabını sordum, veremediler abi ya.
Ama maalesef bak çağımızda
Belgesini koydum mu ortaya?
koydun. Ahmet o o o bakın o siz yapıyorsunuz, hesabını soruyorsun, ilgili yerler sorması gerekiyor.
Ne bu rezillik abi?
Buradan duyuruyorsun.
Ben Tire Cumhuriyet Başsavcılığına, Tire Kaymakamlığına kesinlikle ve ivedi olarak bu sorunlara el atmasını istiyorum ya.
Ahmetciğim siz
Orada usulsüz işler oluyor, mevzuata aykırı işler oluyor, kanuna aykırı. Ben televizyonda gösteriyorum. Bu saatten sonra görevini eğer yapmıyorsa insanlar görevi suistimal ediyorlar demek ki.
evet.
Görevi ihmal ediyorlar. Burada AK Parti ilçe başkanı var.
Görevi kötü, kötü, kötüye kullanıyorlar.
AK Parti ilçe başkanı değil mi? Var değil mi?
Var.
Hükümetin temsilcisi.
Var.
Bir siyasi amir orada. Do- doğru mu?
Var. Doğru. Doğru. Belki de Ahmetciğim şu anda bir araştırma yapılıyordur. İşlemler başlatılmıştır. Herhalde oluyordur. Merak etme sen, üzme. Kendini üzme.
İnşallah.